Aa, bak bak kim geliyor.
Aa, vay canına.
Var ya şuraya yazıyorum bu.
Melda Hoca yüzünden kızım. <laughs> İçimden bir ses Ayşegül'ün müdürü değil aynı zamanda eniştesi de olacak diyor.
Kızım senin altın böyle sağa sola yalpalanıyor ama saksı sağlam. <laughs>
Ceren. Ay Tuğçe gitti sen başladın ya.
Ben affedersin ya öyle gülerim diye şey.
<laughs> Şaka şaka. Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Ha, günaydın canım. Bakın size ne söyleyeceğim. Koç ayağını burkmuş, bugün beden dersi yok.
Ay,
Tamam tamam, şımarmayın. İsteyen spor salonu kullanabilir.
tamam hocam.
Ay Rüya kafadan iki ders iyiyiz. <laughs> Ay. Ay adamın yürüyüşü bile değişmiş ya.
Acaba Selda halamı o halde bırakmasa mıydık?
Ay şuradan şuraya gitmem dedi. Gel seni odana çıkaralım dedik ama dumanı deli edecek.
Ya Duman da bir şey yapmayacak ki aslında. En az Selda halam kadar korkuyor o da.
Hı hı.
Ya acaba diyorum fare zehri falan koyamaz mıyız?
Asla. Biz bir hayvanın canını acıtamayız ya da canına kıyamayız. Çok büyük cezası var.
Tamam da ne olacak peki?
Hiçbir fikrim yok. Ama bir yolunu bulup o fareyi evden uzaklaştırmamız lazım.
Doğru söylüyorsun.
Of, görüyor musun? Yine her gelen kafasına göre park etmiş. Ay, sabah sabah dolanamayacağım. Hiç park yeri yok. Bana bak. Şu etrafı bir kolaçan et, kimse var mı?
Tamam. Yok, niye? <laughs> Ay Melda hala var ya, sen de en az Selda halam kadar çılgınsın.
İşte geldi.
Şş, günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Merhaba, ben öğretmenler odasına gidiyorum. Derste görüşürüz.
Tamam.
Sizin bana söylemek istediğiniz bir şey mi var?
Hiç. Hiç.
Peki öyle olsun.
Aa, ne oluyor?
Gel kız buraya. Halanla müdür Dilaver'in arasında ne var?
Heh? Nasıl yani?
Hadi hadi Tuğçe'nin doğum gününde nasıl dans ettiklerini gördük.
Ha.
Ya saçmalamayın kızlar.
Siz demin ondan böyle baktınız.
İddiaya var mısınız? Öğretmenler odasına değil müdür Dilaver'in odasına gidiyor. Değil mi?
Ne var canım, hem gider gider. Belki müdür Dilaver'le bir şey konuşacaktır.
Ya Ayşegül, biz senin en yakın arkadaşların değil miyiz?
Ha, hadi niye söylemiyorsun Ayşegül?
Hadi söyle söyle.
Hadi söyle hadi.
Hadi.
İşte okulun yıldızı.
Ay rica ederim Dilaver, bir duyan olacak.
Bırak duysunlar. Melda dersten sonra seni çok özel bir yere götüreceğim, haberin olsun.
Nereye?
Söylemem, sürpriz.
Ay çok isterdim ama okuldan sonra hemen eve gitmem lazım.
Neden?
Evde bir sorun var.
Ne sorunu?
Fare sorunu.
Fare mi?
Yani evde bir fare olduğunu düşünüyoruz. Daha doğrusu eminiz.
Korkmayın siz, ben gelir hallederim, merak etmeyin.
Benim bir ders notlarına bakmam lazım.
Melda, odamda bekliyorum seni.
Biliyorum.
Ah.
Kolay gelsin.
Aa, size de Melda Hanım, size de.
Ya Ayşegül hadi bize gerçeği söyle.
Hadi söz, kimseye söylemeyeceğiz. Hadi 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 hadi.
Ah, hadi ya.
Ya kızlar şu konuyu kapatabilir miyiz? Halamın özel hayatı hakkında konuşmak istemiyorum.
E o zaman biz de müdürün özel hayatı hakkında konuşalım. <laughs> Bak ne kadar zekiyim Rüya. Tanığı konuşturmak için şaşırtmacalı sorular üretiyorum. Aa, ben aslında sorgu polisi de olabilirim ha. Değil mi?
Ha ha ha.
<laughs>
Aman ne komik. Bu konuyla ilgili ağzından tek kelime bile alamayacaksınız. Hadi hadi gevezeliği bırakın. Ben kantine gidiyorum. Gelen var mı?
E tabii ki geliyoruz.
Aa, Tuğçe orada, seni yalnız bırakır mıyız kızım? Aa, aa.
Aa! Ay, iyi misin?
İyi misin?
Ay, çok pardon.
E dikkat et ya.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.